Herkese selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Nita'nın ayısıyla gol atılıyor mu acaba? Evet, bunun videosu çekiyoruz. Nita'nın ayısıyla gol atılır mı? Ne açılsın, video başlasın. Evet arkadaşlar, açıldı ve savaş topuna giriyorum. Nita'nın ayısıyla gol atılır mı test ediyoruz abi. Hadi bakalım. Şöyle ama hepsini yani zor yani, hepsini öldürüp ayısını çıkartıp. Tamam, aldım. Yani vurdum onu birkaç kez. Bir kere daha vursam. Abi ya, öldüm. Neyse, o El Primo alır onu. Şu an ultimi boşa atmayacağım. Ya abi çok zor ya şu an. Yani ileri şu an atmak zorunda kaldım. Atamadım. Yok abi ya. Yani Nita'nın ayısıyla gol atmak imkansız gibi bir şey. Daha baksana, ileriye bile süremedik. Sen onu al, ben aldım. Gol yedik lan. Neyse, diğer maça geçelim. Girdim maça hemen. Burayı alırız gibi ya. Şöyle vurabilsem hiç kötü. Abi ya. Alacağım bunu. Ya ne yaptı ya? Kendi kalene gol attı adam. Şu an abi çok kasıyor. Ya abi şu an imkansız bir şey ya. Nita'nın ayısıyla gol atmak. Deneyemem bile. Abi baksana ya, ileri bile gidemiyoruz. Adamlar geçit vermiyor. Biz daha gol atmayı planlıyoruz. Biz bir de gol atacağız ya. Yok abi ya. Başka bir maça girdim.
Evet, şu an videoda mıyım ben? Evet. Abi hadi. Tamam. Şu an çok iyi. Attım ayıyı. Ya abi ya, ayı boşa gitti. Neyse boş ver. Ayıyı almam lazım benim. Bir kez daha vursam da olacak. Hadi o top benim almam lazım. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Topu al abi, topu al. Abi attım şu an. Evet abi, ayısıyla yani nasıl desem şu an video hemen kayda aldım. Neyse. Abi dediğim gibi daha demin ayıya yakındı yani top. Yani nasıl diyeyim, Nita'nın ayısıyla yani %50 gol yani atılmıyor abi. Ama yani atılmış gibi gösteriyor. Yani olmuyor yani, imkansız gibi bir şey ama oluyor gibi. Ben de anlayamadım. Yani ayıyı attım. Ayı topa vurmuyor yani, zaten öyle bir şey olamaz. Bunu da test etmiş olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.